Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Bu dersimizde biz şeddeyi göreceğiz. Şedde harfin üstüne konulan bu işarettir. Üstünde bulunduğu harfi kendinden önceki harfe bağlar ve tekrar harekesine göre okutur. Bu şeddenin görevi, bir daha söyleyelim. Kendisinden önceki harfe bağlar. Ondan sonra hareke neyse tekrar ona göre okutur. Şimdi örnekler üzerinde bunun pratiğini görelim. Celle. Cel. Önce cimle lamı birleştirdik. Ondan sonra lamın harekesi üstün olduğu için tekrar L dedik. Celle, dalle, selle, serra, merra, ferra, messe, sedde, medde, senne, zanne, adde, tebbe, radde, inne, enne, inni. Burada ya'nın harekesi olmadığı için uzattık. İnni, inne. Burada da elif aynı şekilde harekesi olmadığı için biz bu harekeyi uzatarak okuduk. İnne, innema, inneha, innena, anna, minna, emme, mimma, velemme, felemme. Burada bu şedde mimin üzerinde olması lazım. Lamın üzerine yanlışlıkla gelmiş. Fellema değil, felemme, eyyuha, sümme, kunne, keenne, illa, lealle, kella, hakkun, rabbun, meddun, şeddun, sellun, bethun, razzakun, hallakun, gaffarun, settarun, mennanun, zurra'un, zuvvarun, küffarun, kuttabun, huddamun. Rabbim istifade edenlerden eylesin.